Arkadaşlar araba yanıyor. Bir şey oldu. Arabadan dumanlar çıkıyor şu an. Bir bakın. <coughs> Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu yine bir dolandırıcılık ama bu sefer bir çare. Çare, çare, çare. Bir arkadaşım dolandırılmış, anlatacağım. Ama şurada Ankara'nın en ucuz gazcısı var. Oradan bir gaz alacağım arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Beni mutlu etmiş olursunuz. Burası Mamak Samsun yolu, Kayaş daha doğrusu. Şurada Ankara'nın en ucuz gaz satan yerlerinden bir tanesi var. Oradan arabayı bir fullleyeyim hazır gelmişken ben şimdi. Önce ben gazı bir fullleyeyim arkadaşlar. Bura gerçekten uygun. 168 kilometre yapmışım bu arada, merak eden olursa video içinde. Bakalım 168 kilometrede ne kadar yakmış. Şöyle dur dayı. Ha. Şuna söyleyeyim de doldursun. <coughs> Doldur usta. Hoş bulduk, doldur usta. <coughs> Ben lavaboya gireyim ya. Şunu çekeyim. 160 kilometre yaptım, aldığı şeye bak, 18 lira.
Doğrudur.
<laughs> 10 kuruş mu yakacak benim araba? <laughs> Neyse bunu ödeyeyim bari. Kardeş şunu al. 18 lira tuttu.
Nakit mi abi?
Nakit vereyim, 18 liraya kart mı çektireceğim?
Nakit seç, pompacıya verin abi.
Ha pardon. <coughs> Allah Allah. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir dakika. <coughs> Çok komik ya. 160 kilometre 20 liralık gaz aldı. Konuyu buydu da vallahi çok garip bir şey geldi başıma. 20 liralık gaz mı alır? 18 lira hatta ya. 168 kilometrede. Ya şu bizim orada bir tane şey var arkadaşlar. Benzinlik var. Bir basıyor depoya. Nasıl güçlü basıyorsa oğlum o bastıktan sonra depo gaz almıyor. Öyle bir derece güçlü basıyor. Neyse konumuza dönelim. Sigaram yok lan benim. Sigara almayı unuttum ya. Aman. Neyse arkadaşlar bizim iş yerinde birisi arabasını satılığa koymuş, tamam mı? Detayını tam teknik bilmiyorum, konuştuk da. Çocuğun kafa yerinde değil. Arabasını satılığa koymuş 800 bin liraya. Elemanın birisi gelmiş, bakmışlar arabaya.
770 mi ne anlaşmışlar. Ondan sonra bir miktar para göndermiş. Notere gitmiş, notere gidecekken paranın bir miktarını peşin vermiş. Bankadan göndermiş. Gerisini noterde alırsın demiş. Notere gelince adam birisi gelmiş para vermiş, ıvır zıvır derken detaylarını bilmiyorum. Adam arabayı bundan alıyor, tekrar birine satıyor, o arada uçuyor gidiyor işte. Aynı dolandırıcılık mevzuları. Ama konumuz şey değil şimdi. İşte bu dolandırıcılık şekli değil. Ya bu bitmeyecek. Dolandırıcılık bitmeyecek arkadaşlar Türkiye'de. Sürekli duyuyoruz işte o onu dolandırmış, bu bunu dolandırmış. Herkes birbirini dolandırıyor. Aslında şey diyorum arkadaşlar ben. Şuraya bir duracağım ben ya. Ondan sonra devam edelim. Şurada bir bakkal var. Sigara alacağım. Arkadaşlar araba yanıyor. Bir şey oldu. Arabadan dumanlar çıkıyor şu an. Bir bakın. Bir şey tık etti, arabadan dumanlar çıktı. Tesisatta bir yer yandı. Ama nere yandı? <coughs> Vallahi bir yer var ya, tık etti, öyle bir yandı ki konuyu anlatıyordum. <coughs> Şuna bir bakın. Öf, dumanlar çıktı ya. Bir yer yandı arkadaşlar da neresi bilmiyorum ya. Ustayı ben bir arayayım. Arkadaşlar ustayla görüştüm. Sen diyor yavaş yavaş gel diyor ama duman çıkar mı çıkmaz mı yeniden bilmiyorum. Niye yandı bu araba onu da bilmiyorum. Ben sağdan sağdan yavaş yavaş gideyim şimdi. Kablo yandı da arabayı yakmasak bari. Çıt etti bir şey. Duman var mı? Yok. Şu an duman yok. Gördünüz değil mi dumanı? Hemen kamerayı açtım ben. Araba yanıyordu. Vallahi bir götüreydim ya bir şey olmadan.
Kablo yandı ya. Tam da noter konusunu anlatacaktım da neyse boş verin noteri falan da araba yanıyordu. Şimdi dünya kadar yol gideceğim anasını satayım. Buradan tek Keçiören'e gidecek araba. Ya vallahi billahi var ya ya. Ne biçim duman çıktı ama ne biçim. Gözün dedi hararette falan olsun dedi. Neyi yaktı bilmiyorum. Şuradan deli gibi duman geldi arkadaşlar. Kablo yandı ya. Neyse Allah'ın izniyle bir şey olmadan bir gidelim de. Arkadaşlar ben sanırım sorunu buldum. Şu Allah'ın cezası yandı. Teyip. Ben size söyleyeyim. Bunun ışığı yanıyordu, yanmıyor. Sigortası da attı, iyi oldu. Arabada bir şey yok ama teyip. Çünkü duman ilk buradan geldi. Keşke arabanın videosunu açsaydım o an çekerken. Ama dumanları yakaladık. Şuradan deli gibi duman geldi. <coughs> Bu sorun teyip yandı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani olayın kaynağı teyip. Başka bir şey değil. Teyipten başka bir şey değil. Bakın bunun ışığı da yanmıyor. Çıt etti çünkü. Açmayacağım tabi. Bunun ışığı saat yanıyordu orada. O da yanmıyor şu an. Hatta bir denesem mi ki? Bakın çalışmıyor. Teyip gitmiş. Yanan teyip. Şimdi ben ustaya bir gideyim. Arabayı ustaya yakıyorduk lan arabayı. Ne olacak? Çatır çutur çatır çutur ses çıka çıka. He, olayı çözdük. Neyse bir gidelim bakalım. Arkadaşlar ustaya geldim. Araba burada. Şimdi baksın bir teyipten mi neyden diye. O da emin olsun. Ben teyip diyorum. Çünkü teyipten başka bir şey olamaz. Teyip çalışmıyor. İlk duman da zaten çakmaklığın altından, kül tablasının altından geldi. Baksın etsin. Yeni bir teyip alacağız biz artık bu arabaya. Yapacak bir şeyimiz yok. Çocuk şey yapıyor şunlar şimdi bakacaklar. Ondan sonra teyip gümledi.
Sunfas mı Sunnet mi öyle bir teyp, dandik bir teyp. Yanacağı belliydi zaten. Sunlu bir şey. Gösteririm birazdan arkadaşlar size de. Arabayı yakıyorduk az kaldı. Yani yanıyordu dediğim duman çıktı ya. Çıt etti bir şey. Arabanın içi duman doldu. Siz de videoda gördünüz. En başından çekemedim. O ara tam dururken şey oldu. Durdum. Şey oldu. Neyse görürüz şimdi. <coughs> Şuradan duman geldi usta. Şunların arasından böyle. Arabanın içine yayıldı ondan sonra.
İşte yanan.
Teyip mi yanmış?
Evet.
Öf. Kablo duman olmuş ya. Teybi de dinlemiyorum zaten ha.
Aha buradan üstüne bir şey.
Aman usta gene yanmasın da yolda. Nasıl müzik dinliyor ya? Ne oldu usta? Teyip çalışmasa da önemli değil ha. Teybin kablolarını çek orada, sadece süs dursun usta.
Ben onu demek istiyorum yani. Bu teybin orası sökülecek.
Teyip sadece teybin kendisi şurada boş durmasın diye dursun ya.
Aynen öyle. Tamam, şu anda öyle duruyor. Kabloları aldım ben, tamam mı?
Bir şey olur mu?
Yok. Yanan yeri çıkarttım.
Direksiyona mı takılmış kablo?
Aynen öyle.
O da yanmış. Şase yap.
O da <laughs> şase yapmış. Hepsi o.
<laughs> Bir şey olur mu şu an?
Şimdi yok yok, iptal zaten orası.
İptal olsun ya, orada dursun yeter ben.
Şu an iptal yani, ben hani şu bu demeyeyim, yalan olmuş olur sana. Tamam mı? En güzeli bunu getir. Ben güzelce şuradan bir kablo çekerim. Tamam mı? Onu direksiyon döndürürken oradan kısa devre yap.
Ya bir şey çıt etti usta, tamam mı? Tık diye bir ses geldi, şuradan duman gelmeye başladı. Baksana usta.
Yanmış ya, şey yaptım ya.
Şunun arasından, şu çakmaklığın içinden.
Ben sana dedim ya şimdi bak. Adını sen getir. O kablo çekilmiş, tamam mı? Kabloyu gösterdim ya ben sana.
Tamam.
O kabloyu yanmış. Önceden arkadaşım biri çekmiş demek ki, kim çektiyse. O da direksiyona sarmış. Oradan kısa devre yapmış.
Bak. Evet arkadaşlar, sorunu bulduk. Tabii ben buldum, ona da söyledim. Teybin tesisatı direksiyon miline dolanmış. O da şase yaptırmış. Oradan bir kablo çekmiş yalan yanlış direksiyon milinin altından. O da şase yapmış arkadaşlar. Öyle kaldık. Arabada bir şey yokmuş. Allah da çekici falan şey yapmadık. Şimdi usta diyor ki sen diyor pazartesi bırak diyor. Ben diyor ona güzelce bir şey yapayım. Kablo çekeyim.
Teyip de alırsan al diyor. Yeni teybin olsun diyor. Bir teyip alayım ben buna. Hatta Bluetooth'lu bir teyip alayım da. Telefondan benim dinlediğim müzikler var. Onları flaşa yüklemediğim. Kafama göre takılayım ya. Öyle arkadaşlar, bir macera atlattık. Amaç şeydi, noterlerde bir şeyi anlatacaktım. Şu güvenli ticaret açılsın diye. Neye niyet, neye kısmet. Değişik bir video oldu. <laughs> Araba yanıyordu yani anlayacağınız. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma <laughs> abone olursanız çok sevinirim. Benim başımdan bela eksik olmaz. Siz de belayı takip etmek istiyorsanız araba olsun ne olursa olsun değişik şeyler hep benim başıma gelir niyeyse arkadaşlar. Siz de takip ederseniz kanalımı, yaşamımı, yaşam döngümü görürsünüz. Araba yanıyordu az kalsın. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın tekrardan. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar.